Arkadaşlar tez bir kaçırma testini yapıyoruz. yetmiş beş santimlik hazırlanan özel sabahımızla beraber çalıştıracağız ve sonuçları hep birlikte göreceğiz. Makinemizi kurduk. iki metrelik kot farkı yüksekliğinde makineyi koyduk ve şimdi makineyi çalıştırıyoruz önce. Suyun makine rolantıda çalışırken yavaş yavaş geldiğini göreceksiniz. Evet. Yaklaşık yedi metrelik bir hortumu var. İsteğe göre uzatılabiliyor. Çok rahat bir şekilde emişi gerçekleştirdi. Şimdi kaçak testine başlıyoruz. Makinemizi kurduk ve malzememizi veriyoruz. Biraz bol malzeme verip yoğun çalıştırıyoruz. Daha az bir malzeme verecek olsak kaçak miktarını daha da aşağıya düşürebiliriz. Şimdi hep beraber göreceğiz ne kadar kaçağımız varmış. İşlemi bitirdik. Yaklaşık bir el arabası kadar bir malzeme ayıkladık. Şimdi sabahımızı önce kontrol ediyoruz. Izgara telimizi çıkartıyoruz. Paspasımızı dikkatli bir şekilde katlayarak panımızın içine aldık. Sabahımızın içerisinde kalan malzemeleri de yıkattırıyoruz. Dikkatli bir şekilde paspasımızı yıkıyor, içerisindekilerini pana boşaltıyoruz.
Süreç uzun olduğu için buraları kısalttık. Üreticinin tarif etmiş olduğu kullanım şekline göre makinenin kullanılması durumunda yüzde doksan oranda kaçırma yapmamaktadır. Genellikle onlar kurşun parçası herhalde.
Birkaç küçük parça.
Şurada evet iki tane küçük parça. Savaktan elde etmiş olduğumuz birkaç küçük parça kaçağımız var. Şimdi panın içerisinde olanlara bakıyoruz. Panımızı aldık. Küçük panımıza boşalttıktan sonra panlama işlemine başlıyoruz. Evet. Şimdi makinenin pan tavasında kalan malzemeden çıkan sonucu görüyoruz. Arkadaşlar, bu görüntüler o anki arazideki anlık görüntülerdir. Herhangi bir kurgulama yapılmamış. O gün gittiğimiz noktada nasibimizde ne varsa o görüntüleri aldık. Yerimizin güzel olması durumunda daha verimli sonuçlar alabileceğimizi her videomuzda söyledik. YouTube ve Facebook üzerinden kaçırma testi ile ilgili soru soranlara da bu video ile cevap vermiş bulunmaktayız. Eğer sağlam bir bölgeniz var ise bir tez bir almayı unutmayın. Ama her zaman şunu söylüyoruz. Makine altın bulmaz. Altını siz bulursunuz. Makine sadece sizin işinizi kolaylaştırır. Sağlıcakla kalın, esen kalın.